Ortalıkta bir sürü gerçek, bir sürü öngörü, bir sürü olacağına varmış ama eskiden kehanet olarak bakılan olay var. Mesela Büyük Orta Doğu Projesi, tabii ki ben yıllardır bunu Büyük Orta Doğu Projesi olarak değil de bölünmüş ya da bölüştürülmüş Orta Doğu Projesi olarak gördüm. O kadar bölünmüş bir Orta Doğu düşünün ki İsrail'in etrafında İsrail'den büyük ve güçlü ülke kalmayacak şekilde planlanmış. Alan gittikçe daralıyor ve maalesef sonunda o kirli beyinleri ve katil ruhları ile bize de musallat olacaklar. Ama sıra hangimizde, İran'da mı bizde mi? Vaat edilmiş topraklar diye peşinde koştukları ve uğruna Orta Doğu'yu kan gölüne çevirdikleri bu coğrafyada hesap edemedikleri bazı gelişmeler yaşandı ve takvimleri zaman aşımına uğradı. Şimdi ellerinde ne var ne yok ortaya koyup takvimi güncellemeye çalışacaklar. Sahadan aldıkları istihbarat doğrultusunda eş zamanlı maddi ve fiziki saldırılar veya iki gücü, Türkiye-İran'ı, birbirine kırdırmaları söz konusu olabilir. İç savaş çıkartmak üzere tüm klikleri devreye sokarak Gezi, Hendek ve 15 Temmuz provaları eş zamanlı pratiğe dönüştürülebilir. Ahmet Davutoğlu'nun Stratejik Derinlik kitabını kılavuz edinip dış ilişkileri bu kitaba göre şekillendirmek. Başta olumlu sonuçlar çıkarsa da uzun vadede ülkenin kozmik bilinçaltını ifşa etmenin aracı olmuştur. Doğada sürekli hareket halinde olan istihbarat enstrümanları ahenkle organize olamadıktan sonra kilit bir noktadaki A'nın Z olarak servis edilmesi gayet normaldir. Komplo teorilerinin çılgınlık boyutuna gelmesi, YouTuber'ların abone kasma hileleriyle doğru orantılıdır. Fakat komploları objektif teorilerle formülize edip, sentezleyip, gerçeklikten ayrılmadan kategorize çözümler sunmalıyız. FETÖ adı altında ülkeden kaçıp dünyanın değişik yerlerinde sığınmacı, mağdur, gazeteci, aydın kimliğiyle mevcut hükümete gardını alan kişiler gelecekte kahraman olarak mı anılacaklar? Bu bir ajan yerleştirme taktiği mi? Bu operasyonu kim veya kimler kurguladı? İşte bazen böyle deli saçması sorulara dalıp gidiyorum. Ama bu kadar çılgınlık da yapılmaz diye umuyorum. Öyle ki, hem özgür, hem hak, hem iyi olmak istiyorum. Adaletle kalkınmış bir Atatürk Cumhuriyeti istiyorum, refah ve huzur istiyorum. Balon demokrasi değil hakikatli bir güçler ayrılığı istiyorum. Uydurulan değil olması gereken derin devleti istiyorum. Ortalıkta bir sürü